CHP İzmir İl Başkanı Deniz Yücel, CHP binası önünde düzenlediği basın toplantısında iktidarın çiftçiyi fakirleştiren ithalat odaklı tarım politikasını eleştirdi.
Bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de kuşkusuz çiftçilerimizdir ve hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır. Paramızın değerini yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçilerimiz yeterince desteklenmemektedir. Son 14 yılda devletin çiftçimize tarım kanunu gereğince ödemesi gereken 175 milyar Türk lirası destek ödenmemiştir. Bu devletin her bir çiftçi ailesine 80.754 lira borçlu olduğu anlamına geliyor.
İktidarın aldığı son kararla peynirin artık Venezuela'dan vergisiz bir şekilde ithal edilmesine dem vuran Yücel, Trakya, Kars ve Ezine'deki peynir üreticilerimiz dururken Türkiye'de çiğ süt üreticisi yerine yurt dışına destek veriyor ifadelerini kullandı.
Venezuela çiftçilerinin üretimi tercih edilerek ne kadar yerli ve ne kadar milli olduklarını, bağımsızlıktan ne anladıklarını bir kez daha göstermişlerdir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak saray yönetiminin bu ülkenin çiftçisini ezerken başka ülkelerin çiftçisini desteklemesinin nedenini öğrenmek istiyoruz. Tek adam rejimi altında ezilen, ekonomisinde ciddi sıkıntılar ve gıda kıtlığı yaşayan Venezuela'ya olan bu yakın ilginin ve alakanın sebebini bilmek istiyoruz.
Büyük Taarruz'un 98. yılını da kutlayan Yücel, 30 Ağustos'ta İzmir'de yurdun her köşesinde büyük bir coşkuyla bayramımızı kutlayacağız açıklamasında bulundu.